Bir düşün. Neden hayatında hep aynı tür insanları çekiyorsun? Neden kendini sürekli olarak yeterli hissetmek için başkalarının onayını ararken buluyorsun? Neden ne yaparsan yap hiçbir zaman tam olarak mutlu olamıyorsun gibi geliyor? Neden biraz kendine vakit ayırıp çalışmadan boş durduğunda hemen içindeki ses kalk, boş durma, çalış diyor. Ve sen de hemen kendini suçlu hissedip anın tadını çıkaramadan kalkmak zorunda hissediyorsun. Eğer kendine sürekli zarar veren ilişkilerde sıkışıp kaldıysan, sürekli olarak başkalarından onay bekliyorsan, ne yaparsan yap yetmiyor gibi hissediyorsan, bunun sebebi sen de yanlış bir şey olması değil. Bunun sebebi içindeki bir parçanın, o küçük kız çocuğunun ya da o küçük erkek çocuğunun hiçbir zaman tam olarak alamadığı sevgiyi hala bekliyor olması. Hala başkalarında çocukken sana verilmeyen şeyi arıyorsun. Sevgiyi hak etmek için çabalıyorsun. Çünkü sevginin kazanılması gereken bir şey olduğunu öğrendin. Seni inciten şeylere izin vermeye devam ediyorsun. Çünkü bunun normal olduğunu düşünüyorsun. Ama bugün bu bitiyor. Hem kadınlar hem de erkekler çocukluklarındaki aynı yaraları farkında olmadan tekrar tekrar yaşıyorlar. O yara neden hala ilişkilerini, öz saygısını ve kendine nasıl davrandığını kontrol ediyor. Ve en önemlisi, nasıl iyileşeceksin? O döngüyü nasıl kıracaksın? Ve her zaman sana ait olması gereken öz sevgiyi nasıl geri kazanacaksın? Belki de hayatında ilk defa bu soruların cevabını bulacaksın. Sorunun sen olmadığını anlayacaksın. Çocukken sana nasıl davranıldıysa bugün kendine öyle davranıyorsun. Şimdi bir an dur ve düşün. Aynanın karşısında duran küçük bir çocuk hayal et. Küçük sen. Başlangıçta kendi değerinden hiç şüphesi yok. Sevgiyi hak edip hak etmediğini sorgulamıyor. Yeterli olup olmadığını ya da sevilmek için özel bir şeyler yapması gerekip gerekmediğini düşünmüyor. Gülüyor, ağlıyor, hissettiği her şeyi korkusuzca ifade ediyor. Ama bir gün biri ona sert bakar ve çok gürültü yapma der.
Başka bir gün ağladığında onu görmezden gelir ve saçma sapan şeyler için ağlama der. Ve yavaş yavaş farkında olmadan o küçük çocuk değişmeye başlar. Duygularının bir sorun olduğuna inanmaya başlar. Eğer kabul görmek istiyorsa susması gerektiğini düşünür. Eğer sevilmek istiyorsa belli bir şekilde davranması gerektiğine inanır. Ve sonra kendine sevgiyle bakmayı bırakır. Şimdi söyle bana, o küçük çocuk sen olabilir misin? Çünkü çocuklukta yaşadıkların büyüdüğünde ortadan kaybolmaz. Onlar seninle kalır ve farkında olmadan bugün kendine sana nasıl davranıldıysa öyle davranıyorsun. Eğer sana bir zamanlar yeterli olmadığın hissettirildiyse bugün hala öyle hissediyorsun. Eğer bir zamanlar kendi değerinden şüphe ettirildiyse bugün hala başkasının bunu sana onaylamasını bekliyorsun. Eğer sevginin fedakarlıkla kazanıldığını öğrendiysen bugün hala her şeyini veriyorsun. Birilerinin sonunda seni seçeceğini umarak ve işin en kötüsü çoğu zaman o yaradan hareket ettiğinin farkında bile değilsin. Sadece döngüyü tekrar ediyorsun. Hala değerini kanıtlaman gerektiğini hissettiğin ilişkilerdesin. Hak ettiğinden daha azını kabul etmeye devam ediyorsun. Çünkü içten içe bunun normal olduğuna inanıyorsun. Hala sana kimsenin öğretmediği, kimsenin sana vermediği sevgiyi dışarıda arıyorsun. Ve bunu net olarak görene kadar hiçbir zaman seçmediğin bir hikayede sıkışıp kalacaksın. Bugün kendini sevme şeklini sen belirlemedin. Bir bak, kendini birileri seni reddettiğinde nasıl tepki verdiğine bak. Bir hata yaptığında kendine nasıl konuştuğuna bak. Aynaya baktığında nasıl hissettiğine bak. Her kelime, her düşünce, her güvensizlik. Bunlarla doğmadın. Bunlar sana öğretildi. Çok küçükken, anlayamayacak kadar küçükken, zihninin her şeyi sorgulamadan emerken aldığın sevgi bugün kendini ölçtüğün bir çubuğa dönüştü. Eğer annenin sevgide kırıntılara razı olduğunu görerek büyüdüysen bugün hala aynı tür ilişkileri hayatına çekiyorsun. Eğer sevilmek için herkesi memnun etmen gerektiğini öğrendiysen bugün hala reddedilmemek için kendini kaybediyorsun.
Eğer çocukken ne yaparsan yap, önemli olmadığını hissettiysen, bugün hala seni görmeyen ilişkilerde kalıyorsun. Çünkü çocukken sana nasıl davranıldıysa bugün kendine aynı şeyi nasıl davranıldığına dönüştü. Nasıl davranıldığına dönüştü ve bunu değiştirene kadar aynı şeyi kabul etmeye devam edeceksin. Tekrar, tekrar. Bir zamanlar bir çocuk vardı. Sevginin koşullu olduğu bir evde büyüdü. İyi notlar aldığında onu tebrik ettiler. Uslandığında ona ilgi gösterdiler. Başkalarının istediğini yaptığında onu kabul ettiler. Ama olduğu gibi göründüğünde, kötü bir gün geçirdiğinde, kusurlu olmasına kendine izin verdiğinde, istemeden sevgiye ihtiyaç duyduğunda tek aldığı şey kayıtsızlıktı. O çocuk büyüdü ama kaç yıl geçerse geçsin o çocuk hala ilişkilerinde aynı şeyi arıyordu. Onu küçük hissettirecek insanları aradı. Çünkü bildiği tek şey buydu. Onu görmezden gelenlerle kaldı. Çünkü zihninde anladığı sevgi buydu. Seçilmek için savaştı. Çünkü küçüklüğünden beri sevginin bir hak olmadığını, kazanılması gereken bir şey olduğunu öğrendi. Şimdi bak bakalım, o çocuk sen olabilir misin? Eğer hala sevilmek için özel bir şeyler yapman gerektiğini hissediyorsan, eğer hala hiçbir zaman yeterli olmadığını hissettiğin ilişkilerin peşinden koşuyorsan, eğer hala sorunun sen olduğuna inanıyorsan, değişirsen, daha güzel olsan, daha sessiz olsan, daha az yoğun olsan, o zaman evet, o çocuk hala içinde yaşıyor ve onu iyileştirene kadar aynı döngüde sıkışıp kalacaksın. Sana verilmeyen sevgiyi hala dışarıda arayacaksın. Peki neden seni istemeyen birini bırakmak sana bu kadar zor geliyor? Neden yeterli olmadığını hissettiğin ilişkilere tutunmaya devam ediyorsun? Neden birileri sana bir anlık ilgi gösterdiğinde nihayet değerli olduğunu hissediyorsun? Çünkü içten içe o sen değilsin. O hiçbir zaman alamadığı sevgiyi arayan içindeki çocuk. O senin en savunmasız halin. Birinin onu görmesini, birinin onu seçmesini, birinin onu önemli hissettirmesini bekliyor.
Ama işte en acı gerçek. Ama aynı zamanda en özgürleştirici olanı bu. Hiç kimse çocukluğunda alamadığın şeyi içindeki çocuğa veremez. Dünyanın en harika insanını bulabilirsin. Seni gerçekten seven birini, sana değer veren birini ve yine de eğer kendini iyileştirmediysen hala boş hissedeceksin. Çünkü çocukluğunda eksik olan sevgi dışarıdan gelen sevgiyle dolmaz. Ancak sen kendin o hikayeyi tekrar etmeyi bırakmaya karar verdiğinde dolar. Duygusal bağlanma çocukluk sevgisine yönelik umutsuz bir arayıştır. Şöyle bak. Çocukken tek istediğin güvende, sevilmiş ve korunmuş hissetmekti. Ama eğer bunu alamadıysan zihnin hayatta kalmak için bir strateji oluşturdu. Belki uyumlu olmayı öğrendin. Çünkü hoşnut edersen tek terk edilmeyeceğine inandın. Belki güçlü olmayı öğrendin ve kimseye ihtiyacın olmadığına inandın. Çünkü kimsenin seni desteklemeyeceğini anladın. Belki sana biraz ilgi gösteren insanları idealize etmeye başladın. Çünkü zihninde bu sevgiye en yakın şeydi. Ve bugün hala aynı şekilde davranıyorsun. Hala değerini kanıtlaman gereken ilişkileri seçiyorsun. Bağlanmayı sevgiyle karıştırıyorsun. Hala duygusal olarak ulaşılamaz insanların peşinden koşuyorsun. Çünkü onlar sana çocukluğunda yaşadıklarını hatırlatıyor. Bu tesadüf değil. Eğer çocukken sevginin tahmin edilemez olduğunu hissettiysen, bir gün olup ertesi gün olmadığını, bugün hala değersiz ilişkilere takılıp kalıyorsun. Eğer çocukken görünmek için sıra dışı bir şeyler yapman gerektiğini öğrendiysen, bugün hala sevgide, başarıda, başkalarının onayında onay arıyorsun. Eğer çocukken sevilmesi zor olduğunu hissettiysen, bugün hala en azını kabul ediyorsun. Çünkü içten içe daha fazlasını hak ettiğine inanmıyorsun. Ama işte en önemli soru, ne zamana kadar? Kaç yıl daha aynı hikayeyi tekrar tekrar oynamaya, tekrar etmeye devam edeceksin? Kaç kere daha kimsenin sana vermediği şeyi başkalarından almayı bekleyeceksin? Çünkü o çocuk hala içinde. Evet. Ama şimdi ona bakması gereken sensin. İçindeki çocuğa her zaman ihtiyaç duyduğu verebilecek tek kişi sensin. Eşinin bunu yapmasını bekleme. Ailenin, hayatının bunu yapmasını bekleme. Eğer beklersen kendini yalnızca yaptığın tek şeyin aynı yarayı yeniden yaşamak olduğu ilişkilere düşerken bulacaksın.
Ama ne zaman iyileşmeye karar verirsen, ne zaman yokluktan hareket etmeyi bırakırsan, ne zaman sevginin dışarıdan gelmesini beklemeyi bırakırsan, ne zaman kendine her zaman ihtiyaç duyduğun şeyi vermeye cesaret edersen, işte o zaman döngü kırılır. İşte o zaman hayatında ilk defa özgürleşirsin. Geçmişinden özgür, duygusal bağımlılığından özgür, hikayeyi tekrar tekrar yaşamaktan özgür. Nasıl iyileşmeye başlarsın? İşte bu harika bir şey ama bunu anlamak yetmez. Sadece evet çocukluğum öz sevgimi etkiledi demek yetmez. Sana nasıl davranıldıysa kendine öyle davranmayı bırakma kararı almalısın. Eğer sana yeterli olmadığın hissettirildiyse kendine her gün yeterli olduğunu söylemeye başlamalısın. Eğer kendi değerinden şüphe ettirildiyse bunu kendine her kararında göstermeye başlamalısın. Eğer sana hiç sevilmeyi öğretmedilerse şimdi sen kendini sevmelisin. Çünkü bunu sen yapmazsan kimse yapmayacak. Ne annen, ne baban, ne de hala değişmesini beklediğin o eşin. O yarayı iyileştirebilecek tek sevgi kendine vermeyi öğreneceğin sevgidir. Biliyorum bunu fark etmek canını yakıyor. Biliyorum birileri gelip seni yeterince severse o boşluğun dolacağına inanmak daha kolay. Ama eğer hala dışarıda birinin seni kurtarmasını bekliyorsan yalnızca terk edilmeyi tekrar edeceksin. Tekrar ve tekrar. İçindeki çocuğu iyileştirmek, geçmişi suçlamak değil. Şimdiyi sahiplenmektir. Gerçek şu ki iyileşmeyen yerde seni geçmişine bağlayan zincirlere dönüşür. Ve özgürleşmenin tek yolu kimsenin seni kurtarmaya gelmeyeceğini, kimsenin seni tamir etmeye gelmeyeceğini, kimsenin sana verilmeyen şeyi vermeye gelmeyeceğini kabul etmektir. Bunu yapabilecek tek kişi sensin. Bugün kendine eksik olan sevgiyi sen verebilirsin. Hiçbir zaman alamadığın onayı sen verebilirsin. Her zaman ihtiyaç duyduğun sığınak sen olabilirsin. Ama bu sadece bir teori değil. Sana nasıl başlayacağını anlatacağım. Çünkü bu süreçteki son adım en önemlisi. İçindeki çocuğu iyileştirebilecek tek kişi sensin.
Her zaman ihtiyaç duyduğun şeyi ona sen verebilirsin ve bunu anladığında hayatın sonsuza dek değişir. Her zaman yeterliydin. Sadece kendine bunu hiçbir zaman tam bir inançla söylemedin. Ama artık bunun değişme zamanı geldi. Yeterliyim. Bugün her zaman ihtiyacım olan sevgiyi kendime veriyorum. İşte bunu zihnine kazımalısın. Çünkü öylesin. Haydi gel bunu birlikte yapmaya çalışalım. İçindeki o çocuğu iyileştirelim. Sana yardım edebilirim. Ve sen bunu yapabilirsin. Kendine o sevgiyi verebilirsin. Bunu yapacak olan tek kişi sensin. Ben de senin yanında olabilirim. Sana bunu nasıl yapacağını gösterebilirim. Bunu yapabileceğimiz bir uygulama canlı yayında ücretsiz olacak. Bunun için takipte kal. Bunu yapabilmen için de bizimle iletişime geç. Bu söylediğimiz problemlerin hepsinin tek tek üstesinden birlikte gelelim. Kendini geri kazan. Küçük seni geri kazanma zamanı. İyi ki varsın. Kendine iyi bak.